Merhaba arkadaşlar, ben Bora. Kaan ve Alper'le birlikte yeni bir Minecraft videosuna daha beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Skyblock oynayacağız. Yeni bir seri başlatıyoruz.
Ee, bu sefer kısaca bir özetleyeyim mi? Ee, bir sürü mini game olan güzel bir server. Server'ın I P'sini koyarız.
Aynen, description'da olacak.
Ee, işte yani e, ba- ba- bazı şeyleri bilmiyor olabiliriz çünkü ya bu server'ı ben oynuyordum ama ben çok fazla oynamadım. Ve yani daha yeni bulduğumuz için ben, yani bize yardım ederseniz seviniriz bu server'ı bilenler için. Ve evet.
Evet. Tamam. Başlayalım o zaman. Bak şurada bir şey varmış ama. <clears throat> Neyse hadi başlıyoruz.
O Stone Generator boş ver.
Evet, son generator'a gerek yok.
Sonra açıklarım.
Şimdi ben Island yazdım.
Obsidian'a falan gerek var.
Ben Island yazdım. Bir tane adaya geldim ben. Tamam.
Bana istek atsan.
Tamam, hadi istek at bize.
Tamam. Island invite the mystery ninja. Alper sana attım. Kaan sana da atıyorum.
Ben geldim. Şimdi.
Bu benim adım da Revenge yetmiş üç. Şöyle yazıyor.
Tamam, merhaba arkadaşlar.
Evet. Alper sen geldin mi?
Aa,
Sen sanırım size aynı aynı değilim.
aynı adada değilim sende bu arada.
Bir saniye.
Island accept yazacaksınız.
Ya.
Zaten onu yazdık ama bir saniye bir sorun çıktı.
Ay hayır hayır.
Evet, biz hemen döneriz.
Bir dakika bir dakika şey e, oluyor öyle bak. Mesela ağacın bir yaprağını kırın.
İkisini de kırdım.
Yok.
Ee, tamam.
Sen tekrar bir istek at çünkü bir sorun oldu sanırım. Sen tekrar bize bir istek at.
Island invite the mystery ninja. Remove, tamam yolladım Alper.
Benim de
Island accept diyeceksin.
bana da abi, bana da yolla.
Tamam, geldim bu sefer. Tamam.
Tamam.
Şimdi ilk önce biraz malzeme toplamak lazım. Ben hiçbir şey yapmadan önce
Bana da yollar mısın abi?
Yolladım.
şuradan biraz.
Şimdi Alper sen ağacı kes.
İlk önce malzeme toplamamız lazım yoksa ağacın e, yaprakları boşa gider. Yani sapling'i kaybedebiliriz.
Malzeme toplamamız lazım derken.
E, birazdan açıklarım.
Şu anda aşırı lag var.
Bir dakika dur. Bir dakika. Önce kumu alıyorum ben.
Sen ilk önce bir kum al. Ben biraz dörtle şu ağacın yapraklarını kapatmam lazım yoksa sapling'i kaybetmek istemiyoruz.
Gireceğim belki.
Çünkü daha yeni başladık.
Benim öküz gibi gireceğim.
Şimdi cobblestone generator yapacağım ben.
İlk önce yapma, biraz bekle. Bir, biraz dört toplayalım.
Kardeşim. Ya.
Adayı bir, bir kat alta mı indirseydik?
Daha zor.
Kaç kat var şu anda sorun o. Tamam, son katlasın, sakın alta indirme.
üç kat.
Çok
Tamam biliyorum, anladım.
Zaten ben bir kat alta indireceğim. Bir saniye.
Ben alt katını kazıyorum.
Güvenli bir şey. En alt katı kazma bir saniye.
En alt katı değil şu.
Aha düşeceğim, yapma yapma. Bekle, ben oradayım. Bir şey yapma sakın. Sakın bir şey yapma. Sakın.
Hayır, dört aşağı düştü.
Çıkar mısın?
Neyse.
Ya bana bırakın, bir iş yapacağım. Sakın bir şey yapmayın.
Güzel.
Alper bir çık.
Şimdi bir çekilir misin? Tamam. Bir kat kal.
Abi şu orta katı kesiyorum işte.
Bir şey yanlış yapma farkındasın değil mi şu anda?
O bedrock'ımız varmış.
Okey. Doğduğumuz yerde ve direkt olacak.
Evet, demin ölüyordum evet ama
Tamam, her neyse. Adam neden ortasını kestin? Bir kat aşağı indirecektin.
Iıı, o da iyi. <laughs> Tamam böyle iyi, boş ver.
Ve adayı mahveden arkadaşımız.
evet.
Boş ver, hadi yapalım Alper, sonra hallederiz onları.
Bir saniye bekle lütfen, bana bırak. Bir saniye bir şey yapmam lazım. Şu malzemeleri buraya getirdik.
Ya ben şuraya cobblestone generator yapacağım.
Belki bir saniye. Bir işimiz yok.
Sen diğer tarafı yaparsın. Şimdi buraya lavı koyuyoruz. Şöyle. Şimdi öncelikle bir tane sınırsız su kaynağı yapalım.
Öyle mi yapılır?
Şuraya, şuraya aynı yere yapabiliyorsun. Bana güven. Ben kendi island'da, island'ımda yapmıştım. Şimdi bir saniye.
Hayır dur, şu ağacın yerine yaparım.
Abi şurayı dörtle kapatmamız lazım belki.
Ağacı kesme, ağacı kesme.
Ne fark edecek?
Ve adayı çok kötü kullanan bazı arkadaşlarımız oldu.
Hmm.
Ya boş ver, hallederiz sonra onu.
Parkur abi hunger'ım gitti bile. Hayır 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 hayır. Oh. Ölüyordum.
Üf, Allah'ım ya.
Bak ölürseniz şey yazın. Ee, direkt island yazın aşağı düşerken. Sonra tekrar doğuyorsunuz.
Kalk önümden üstüme çekilir misin lütfen?
Pardon abi.
Ee, arkadaşımın kusuruna bakmayın, biraz yazık.
Yazık.
<laughs> Git abi.
<laughs>
Her neyse. Çekilir misin?
Abi geziyorum, ne yapayım?
Dur bir yerde abi.
Adam geziyor.
Hayır.
Adam beş blok island'da geziyor.
Ya <laughs> abi sen niye lava atlıyorsun?
İşte bazı insanlar böyle zeki çıkıyor.
Abi hunger'ım çok düştü.
Kaan sen şurayı kaz.
Hunger'ım çok düştü. Onun için de bağlıyorum. Ne yapayım dedim.
Bir dakika.
Tamam, güzel bir sapling'imiz var.
Ya bana Alper wood versene.
Sapling'i
Bana bir tane wood at. Al öldü işte, al işte ya.
Sorun yok.
he daha az zeki.
Abi ölmem lazımdı zaten. Şey, e, hunger'ım gitti işte.
Tamam sen bana şey versene.
Evet.
Wood atsana.
Bunların hepsini çevireceğim. Bir saniye. Ben bunların hepsini çevireyim.
Tamam.
İlk önce bir crafting table yapacağım. Üç tanesini çevireyim.
Hepsini çevirme.
İki tanesi kalsın, belki ihtiyacımız olur moblar
Evet.
Al sana stick ve wood attım.
spawnlanmasın diye. Nereden buldun?
Ben bir tane bir tane şey kazmıştım.
Ha tamam tamam, onu hatırladım.
Tamam şimdi sen pickaxe yap, Kaan'a ver, Kaan şurayı kazsın.
Ee, ben kazarım. Ben kazmak istiyorum.
Yalnız bu Infinite Water Source olmadı.
Yalnız oldu. Sen becerememişsindir.
Hayır abi ben Ben yaparım.
Tamam, ben kazmaya başlıyorum. Wood'ların hepsini buraya koydum. Yeni sapling'i diktim. Ben kazmaya başlıyorum.
Tamam, ilk tool'larımızı yapalım mı? Yapalım.
Bir şey yapma, ben yaptım bir tanesi.
Ha, tamam. Ama tabii şimdi gerek var mı? Şimdi bir tane balta yapabiliriz.
Bir şey yapma lütfen. Şimdi boşuna wood değerli bir kaynak bunda.
Nelerimiz var?
Gerçek kan çekilir misin içinden?
Tamam, tamam şuradan alacağım ben şey.
Oradan alırsan öldüğünü tutan değil mi? Oradan almayı. Ve kimse alamaz. Ve kimse
Ya
Lava düşüyor.
alamaz.
Alper biraz şey verir misin?
Ben aldım.
Stone. Ya Kaan bir çık ya.
Bir saniye.
Üf, sen niye böyle gereksiz takılıyorsun?
Eşyaları almaya çalışıyor ölerek.
Evet geliyor.
Ben aldığın farkındasın değil mi?
Tamam Alper. Alper cobblestone versene.
Bir... Kaan çekilir misin? Bir işe yaramıyorsun orada. Bir saniye hemen ark.
Abi iki.
Ne, ne yapacaksın?
Cobblestone ver bir.
Tamam ben ek yapacağım.
Ne yapacaksın? Lava düşmesin diye.
Şey ee...
Oha oha.
Ya chest'e koy. Tamam bir dakika. Şey yapacağım. Ho. Çapa yani.
Ho'yu ben yapacağım. Ho'ma dokunma.
Ya versene cobblestone.
Ho'yu bana vereceksin.
Ya ben farm yapayım.
Ho benim olacak. Ee, arkadaşlar belki biliyorsunuz ben farmer'ım. Uzak durur musun Kaan?
Bak Kaan atacağım ama çekilir misin?
Ya Kaan gider misin?
Evet, ilk haçetimiz hayırlı olsun.
Ben şuraya bir farm yapayım da.
Ee, farm şu anda yapmam.
Niye?
Pardon.
Yapma. Belki ben bir güven. Daha önce oynamıştım biliyorsunuz.
Evet abi şimdi farm yapılmaz oldu.
Ee, şu an e, arasında böyle ben iki, iki tane falan oynamıştım. Az oynadım ama en deneyimleri benim. Ee, sen hiç oynadın mı Bora? Skyblock?
Evet.
Ben çok oynadım, ben çok oynadım.
Biz çok güzel bir ev yapmıştık da sonra silindi ya.
Kaan çekilir misin? Ya abi Kaan.
Abi benim yüzümden düşüyor sanki.
Bir şey diyeceğim. Cobblestone'un üstüne pumpkin falan ürüyor mu?
Hayır, evet, düşüyor ama onun üstüne koyamıyorsun. Kaan lütfen.
Tamam.
Bir de adam X yapmış. Ya Allah'ım.
Ben her zaman ekstra başlarım bana.
Kaan.
İkinci olarak.
Bir şey söyleyeceğim.
Pardon.
Alper sen kendine stone pickaxe yapsana.
Pardon, üçüncü olarak. Ağaç kesmem gerekiyorsa birinci. Evet.
Bir şey söylemem lazım. Kaan dok yani. İnsan bir başta biraz cobblestone toplar. Ondan sonra.
Alper bana stone pickaxe ver.
Neden?
Biraz da cobblestone.
Allah'ım ya.
<laughs> Alper ağlayacak. O derece.
Abi niye?
İşte.
Efendim kafam mı yedi? İki kişinin alması daha kolay. Lava düşmez.
Biraz Minecraft.
Al veriyorum. Neredesin? Koydum.
Oha. Abi.
Ya s- şey ver. Alper biraz stone versene ya.
Ya chest'e koydum.
Chest'e koydun mu? Ha varmış tamam. Şimdi şurayı kazalım. Buraya mı koysam öbür tarafa mı ya?
Aldı mı deminki kabını?
Hepsini alıyorum ben. Sen bir şey alamıyorsun neredeyse.
Biliyorum. Evet, aldım tamam. Aldım.
Bir tane
Bora zorlu mücadelede. Ben acıkmaya başladım.
Lava atla.
O zaman atla aşağı.
Hayır, lava atla.
Öyle yapacağım da.
Ben lava atlayarak zaten şeyimi yenilemiştim sonra.
Alper bak şöyle bir şey yaptım.
Aferin, benim başlangıç tarzım gibi bir şey yapmışsın. Ha, ben de öyle başlarım. Güzel yapmışsın sen. Aferin, sana ödülüm var.
Cobblestone.
Chest'e bak. Hayır. Ama kendim yapacağım bir saniye.
Biraz cobblestone ver.
Ee,
Alper zekice bir şey yapacağım. Ama ne yapıyorsun? Ölecektim ya Kaan.
Pardon.
ya. Neyse. Ben kendime küçük, ben kendime klasik tool'ları yaptım.
Ya abi.
Ay, yanlış şey yaptım.
Bana bir şeyler yap aşağı yukarı.
Al, cobblestone koydum. Kaan neden yaptın?
Ne?
Ve Kaan neden böyle mavi bir şekilde kazıyorsun? Ee, Kaan cobblestone topla, tamam mı?
Tamam.
Yedek piki koydum ben. Ee, cobblestone'ları bana verin. Ne yapıyorsun? Bora ne yapıyorsun?
Kaan'ın ne yaptığını bilim adamları hala çözemiyor falan. <laughs>
<laughs> Ne yap?
Sen ne yapıyorsun?
Şaka yapıyorum. <laughs> Tamam bana biraz cobblestone ver.
Tamam al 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 al
Ha sen ne yapıyorsun?
Ay güzel bir şey yapıyorum.
al.
Biraz ver. Güzel bir şey yapıyorum yani.
Tamam abi, e, sonra bana da verin. Ben bir tane mob avlamak için yer yapacağım. Kendi kendimde vardı. Çok büyük değil ama idare, idare ediyor. Moblar spawnlanıp onların lootlarını alıyorsun.
Ve bunu Faction server'ında falan niye yapmadık?
Yaptık.
Sadece Skyblock için oluyor. Hani mobların spawnlanması için. Hani burada alan yok ya. Cobblestone'dan kocaman bir alan yapıyorsun.
Biliyorum abi ben sanki Skyblock oynuyorum. Bizim yerde de şey yap. Oo, akıl.
Kaan şu tarafa geç ikili.
Tamam.
Üçlüsünü yapacağım bekle. Hatta dörtlü yapacağım.
Ha, üç tane de biz dört kişi değiliz.
Ya tamam da iki kişi aynı anda kazıyor bak. Kaan bir sağa bir sola kazacaksın. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol yapacaksın. Daha hızlı oluyor.
Bir dakika. Sonra üçüncüyü yapıyorum. Şöyle.
O zaman kalan kablosunu bana verin. Ee, şuradan bir şey uzatacağım ben de. Tamam.
Sen bir şey uzat oradan.
<laughs>
<laughs> Beyler adam anladı.
<laughs>
<clears throat> Susun.
Şey, e, Alper sen oradan bir şey uzat en iyisi. <laughs> Bayağı iyi olacak.
Alper onu yapsın, ben de orada cobblestone.
O bir şey uzatma.
YOLO. Bir saniye.
Alper.
Bir şey kazma kanka lütfen, bir şey kazma.
Allah kahretsin, bekle.
Doğmak için bunu yap. Kazarsa çünkü ölürüm.
Ah güzeldi. Ee, Alper.
Ee, tamam.
<laughs> Peki.
<laughs>
O zaman
Neden orada doğmadım ben? Atsana tekrar bir istek.
Abi Island yazacaksın, öyle geleceksin de o yüzden.
O zaman home'um emin değilim.
işte.
Evet doğru, haklısın. Kazma bir şey. Tamam yaşıyorum.
Evet yaşıyorsun helal. Alper'in yaşama mutluluğu nokta acı.
Ah, tamam yaptın. Güzel.
Bora bu Bora Skyblock'un en iyi tarafı ne biliyor musun?
Biliyorum.
Güneşle ayı görebiliyorsun abi.
<laughs>
<laughs> Proyuz yani.
Ee, Skyblock bence en tarafı ne biliyor musunuz?
Ne?
Kaan'dan uzak oluyorsun. En azından Kaan'sız oynarken.
Ya.
Tek sevdiğin taraf oydu. Ve o da bitti.
Oley.
Hayır.
Kız
A- Kaan cobblestone. Kaan cobblestone ver.
Kaan cobblestone var. Benim daha çok, daha az ihtiyacım var.
Chest'e koydum.
Benim işim daha önemli.
Benimki daha önemli ama neyse.
Neyse. Niye iki tane kabul vardı?
Tamam şimdi Kaan sen oradan bir tanesini kazacaksın. Ee, ben buradan bir tanesini kazacağım.
Hayır oradan değil, sen buradan kazacaksın, göstereceğim bekle. Dörtlü olduğu için sen ikili kazacaksın, Kaan ikili kazacak. Şimdi şu chest'i alıyorum. Bir dakika sakın kırma.
Bu chest'e eşyalarını alayım. Eşyalarım yok orada.
Aynen sen eşyaları al. Ben de chest'in kendisini alayım.
Abi hadi hiç gelmiyor ya. Oh.
Evet Alper sen de buraya geçiyorsun.
Oley.
Bayağı iyiymiş ya.
Bayağı iyiymiş orası. Bayağı iyiymiş.
Dur.
Bu arada chest'i şuraya koy. Ay ya, özür dilerim. Şuraya koy, şuraya.
Tamam bir dakika sakin.
Abi burada kabul kasabilir.
Aa, bence yeni bir yer yapalım, oraya koyalım.
Tamam peki. E, o zaman azıcık kablo uzat oraya koy işte. Çok yapma, uzatmaya gerek. Orayı bir tamamla. Tamam koy. Ben, e, şimdi bana kablo kasın lütfen. İhtiyacım var çünkü kabloya.
Sen cobble kas.
Sağ ol. Bu kadar. Tamam. Her zaman water'ımız bu, e, su.
Eşyalarımı alma bir dakika. Abi water bucket'ı ben alacaktım ama.
Bir dakika, ben iki saniye sonra
Şey yere Alper aşağı su sarkıt.
Benim sarkıtacağım zaten.
bir şeye bakıyorum ben.
Bir tane kablo kaybetmemek zorundayız.
Acaba cobble satabiliyor muyuz? Evet, cobble satabiliyoruz. Gravel.
Ama bir stack. Ve o kadar stack kabul alabileceğini sanmıyorum senin.
Abi demin kırk bir tane aldım, şimdi otuz dört tane var.
Kabul sakın satma. E, arkadaşım biraz satma manyağıdır da onu da bir söyleyeyim. Her şeyi elinden geldiği kadar satar.
Abi bir şey diyeceğim. Ee, challenge'lara nereden bakıyoruz?
Slash challenge yazıyorsun bu değil mi?
Yalnız olmuyor öyle.
Of, boş verin.
Bakayım bir dakika.
Size birazdan söylerim ben.
<coughs> Aa.
Reward'lar geliyor ya, iyi.
Yani rewardlar e, ve gold, gold falan satabiliyorsun. Şöyle eşyaları.
Challenge nerede?
Şu açlık için bir intihar ettim ben.
Şu anda. E, kabullar nerede? En bütün kabullar.
Rules. Hmm, challenge nerede? Allah aşkına challenge. Ha.
E, biraz daha kabul kasıp birisinin bana duvar yapması lazım. Uzakta olsun ki ışık gelmesin.
Arkadaşlar ayrıca mesela diyelim yanlış yaptınız. Şey e, su lava değdi. Şey e, ops evet.
Tekrar bucket'a tıklayıp obsidian, obsidian olunca geri alabiliyorsun.
Obsidyen olduğunda e, tekrar bucket'la tıklıyorsunuz. Obsidyen lav olarak alıyorsunuz obsidyanı.
Bu da çok güzel bir şey.
Tüm Skyblock serverlarında var bu.
Skyblock. Aa, var mı?
Çoğunda var yani. Bazılarında olmayabilir de.
Yani çoğunda var.
Evet. Minecraft noob'ları için çok iyi bir şey. Bora niye yanıyor?
<laughs> Ben de anlamadım, neyse.
Susun niye ha?
E, o, e, biraz kabul verir misiniz? Hayır. Kabul olan var mı?
Benim var, ben şimdi bir tane bölüm yapacağım.
Pyromanyak esprileri yapıyor.
Yeni ev gibi bir şey şu taraf.
Bir, bir chest'e koysan belki. E, abi her şeyi aynı anda yapmaya çalışıyorsun. İlk önce mob farm yapman lazım. Kabul falan verir misin?
Abi o on dokuz tane var.
Abi alın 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 alın.
Verir misin? on dokuz tane yeter.
Chest'e koydum hepsini.
Tamam, kırk dört tane koymuş Kaan.
Tamam, bu kadar yeter bana. Artar biraz da.
Şimdi şöyle genişletiyorum adayı.
Benden bu beklenmez mi tabii?
Tamam. Oraya sen bir tane ev yapmak için bölüm yap.
Ben düz adayı genişletiyorum yani.
Olur.
Abi cobble'la genişlet işte.
İşte genişletiyorum.
Bu bayağı, bayağı iyiymiş Alper.
Ay yeter be.
Abi ne yapayım, çok iyi yapıyor. İyi yapıyor dedim.
Ay bu yetmeyecek.
Alper onları kaybedersen bravo. Pike.
Merak etme, çoğunu harcadım.
Abi bone meal'ı harcayayım mı?
Sonra harca. Kaan sen devam et yapmaya hadi. Bas bas bas. Benim çok kabula ihtiyacım var. Ama bize bayağı kara kazandıracak.
Ha ben yanlış yeri kazmışım az önce.
Cobble satamıyorsun abi.
Kabulla ilgili değil ki benim planım. Moblarla ilgili.
Aha.
Kabulu chestlere koyun.
Gerçek cobble. Bu pyromanyak esprileri yapacağım ama boşver.
Sen pyromanyak olamazsın.
O öyleyim. <laughs>
İnan bana o onun yanında hiçbir şey olamazsın. Tamam.
O altmış dört tane melon satıyor adam.
Chest'e koyar mısın? Arkadaşım.
Ha tamam. Ha.
Canım arkadaşım.
yirmi üç tane.
Bistek ol Aa, yirmi üç. Yetmez ama idare eder şu anlık. Ve ben size taktik söyleyeceğim. Bu odayı duvarlarla çevireceğiz. Söyleyeyim ben. Onun için bayağı kabul ihtiyacımız var.
Abi duvarlarla çevrilmez. Ben hiçbir zaman hiçbir Skyblock'ta duvarla çevrilmem.
Ee, tamam da niye duvarla çeviriyoruz?
Harbi abi boşuna kabul.
Düşüp ölmemek için. Ve daha havalı duruyor inan bana.
Peki abi ya düşüp ölmek istiyorsak?
Abi hava falan durmuyor. Çok şey kötü. Bekle.
Lava atla daha mantıklı.
Ha, bye bye.
Ama düşüp ölmek daha havalı.
Benim yaptığım gibi mesela.
Hayır abi düşüp ölmemek kötü. Noob'lar için abi. Düşüp ölünce ay noob düşüp ölmüş diyorlar.
Ee, peki tamam öyle olsun.
Hmm, o da iyiymiş.
<laughs> Bence de.
Tabii iyi olacak abi, ne bekliyorsun benden?
<laughs> Adam kendi
Adam bayağı iyiymiş. Chest'e kabul koyun.
daha yok o kadar.
Arkadaşın kabul versene.
Ya arkadaş şimdi.
Hmm.
Tamam. Duvarlar.
Duvarları var ya ben duvarları.